Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki altı çizili kelimelerin anlam özelliklerini, yani gerçek, mecaz, terim anlamlı özelliklerini noktalı yerlere yazınız demişiz. İlk cümleye başlayalım. Arkadaşımın soğuk davranışları beni çok üzüyor. Burada sıcak soğuk anlamında değil, uzak davranışları demek istemiş. O yüzden mecaz anlamlıdır. Uyanır uyanmaz perdeyi çekip camı açtım. Yani evin perdelerini çekmiş, bu gerçek anlamda. Olaylara karşı kör ve sağırdır demiş. Bu görmüyor anlamında, kör değil de e, tepkisiz anlamında. O yüzden bu da mecaz anlamlıdır. Oyunun birinci perdesi bitti. Bu tiyatro perdesinden bahsetmiş. O yüzden terim anlamlıdır. Tiyatronun bir terimidir. İki noktadan tek doğru geçer demiş. Yani bu doğru dediğimiz şu tarz doğru, yani matematik terimidir. O yüzden buna da terim anlam diyoruz arkadaşlar ve hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerden özne olanların başına Ö, nesnel olanların başına N harfi yazınız denilmiş. Hemen ilk sorumuza bakalım. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Nesnel demek herkesce bilinen doğru cümlelerdir, doğru ifadelerdir. Öznel de kişiden kişiye değişen kişilerin kendi duygularıdır. Türkiye'nin başkenti Ankara herkesin bildiği doğru bir şey. O yüzden bu nesneldir. Dünyanın uydusu Ay'dır. Yine bu da nesneldir. Öğretmenin, öğretmenim İstiklal Marşı'nı çok duygulu okuyor. Bana göre duyguludur ama sana göre duygulu değildir mesela atıyorum. O yüzden bu kişiden kişiye değişebilir. O yüzden öznel, öznel yargıdır diyoruz. Dördüncü soru ise İstanbul Türkiye'nin en güzel şehridir denilmiş. Bana göre İzmir en güzel şehridir. Sana göre İstanbul en güzel şehridir. Bu değişir arkadaşlar. O yüzden öznel yargıdır. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya geldi denilmiş. Bu da herkes için bilinen doğrudur. O yüzden nesneldir. Deyip diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili olan kelime düşüncenin yönünü değiştirmemiştir denilmiş. Hemen bakalım. Altı çizili sözcüğümüz yok. Hemen bir altını çizelim arkadaşlar. Atlamışız bunu. Hemen A şıkkımızla devam edelim. Çok ısrar ettim ama kararını değiştiremedim. Burada düşüncenin yönü değişmiş arkadaşlar. B'ye bakalım. Güneş, e, güneşli fakat serin bir gün geçirdik. Direkt yine düşüncenin yönünü değiştirmiş. Sana yardım ederdim, ne var ki işim çıktı. Bu da yine düşünceyi, düşünceyi değiştirmiş, yönünü değiştirmiş. Defter ile kalemi çantaya koydum. Bu iki kelimeyi birleştiren bir bağlaçtır. O yüzden Denizli deyip diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tanım bir tanım cümlesi değildir denilmiş. Çiçek renkli, kokulu bir bitkidir. Burada çiçeğin nasıl bir bitki olduğunu anlatmış, tanımlamış yani çiçeği. B şıkkı tiyatro insanı insana, insanla anlatma aracıdır deyip tiyatroyu açıklamış, tiyatroyu tanımlamış diyoruz. C şıkkı okumayı öğrenmek sanatların en güç olanıdır denilmiş. D şıkkı ise sözcük dilin en anlamlı küçük parçasıdır demiş. Dilin anlamlı en küçük parçasıdır. Yani burada sözcüğü anlatmış. Ama burada C şıkkında okumayı öğren, öğretmeyi anlatmamış. Sadece e, öznenin yanına virgül koyulmuş arkadaşlar. O yüzden tanım cümlesi değildir deyip son, bu sayfadaki son sorumuza geçiyoruz. Ekmek kelimesine aşağıdaki eklerden hangisi getirilirse anlamında bir değişiklik olmaz denilmiş. A. Ekmekçi, ekmek satan kişi anlamına geliyor ki e, farklı bir anlama geliyor. Ekmeklik, ekmeği koyduğumuz yer. Ekmeksiz, ekmeği olmayan deniliyor. Ekmekler de çoğul anlam katıyor. Sadece birden fazla olduğu anlamına geliyor ama anlam değişmiyor. O yüzden buna da C şıkkı deyip diğer sayfamıza geçiyoruz. Diğer sayfayı açabilirsem geçeceğiz hemen <laughs> diyoruz ve diğer sayfamızın ilk sorusuyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde pişmanlık söz konusudur denilmiş. <clears throat> A. O bu haftada bu haftaki toplantıya bu haftadaki toplantı bu haftaki yazılmış ama o bu haftaki toplantıya da vaktinde gelmeyecek, adım gibi biliyorum denilmiş. B. Kaybettim ah dostlarım neşemi denilmiş. C şıkkı tut ki bu işi yarına yetiştiremedik. D şıkkı ise keşke onunla küsmeseydim. Keşke zaten bizim pişmanlık kelimemizdir. D şıkkı diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerin hangi, aşağıdakilerden hangisinde unvanların kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? A şıkkına bakalım. Dün Doktor Serhat Bey bize geldi. Doğrudur arkadaşlar. Hepsi büyük harfle yazılmalıdır. Zeynep Hanım bugün veli toplantısına geldi. Zeynep Hanım'ın H'si büyük harfle yazılmalıdır diyoruz. Hemen diğer şıklara da bakalım. Biricik arkadaşım mektubunu daha yeni aldım. Burada e, hitap cümleleri büyük harfle yazılır. Doğru. Fatma bugün Emel teyzesine gidecekmiş. Teyzesinin T'si de küçük olmalı. E, akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle yazılır deyip diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Aşağıdaki sözlük eşleş-, sözcük eşleştirmelerinin hangisi arasındaki ilişki diğerlerinden farklıdır denilmiş. Irmak, nehir. Bunlar eş anlamlıdır. Ay özür dilerim. Cevap, yanıt. Bunlar eş anlamlıdır. İkisi eş anlamlı. Kelime, sözcük eş anlamlıdır. Küçük, büyük ise zıt anlamlıdır diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde virgül kaldırılırsa cümle, cümlenin anlamı değişmez demişiz. Hemen A şıkkına bakıyoruz. Yaşlı adama bakıyordu. Şimdi burada virgül olmasa yaşlı adama bakıyordu olacaktı. Yani adam yaşlı olacaktı. Ama burada bir tane yaşlı adam, yaşlı kişi varmış ve adama bakıyormuş. Adamın genç mi yaşlı mı olduğunu bilmiyoruz. O yüzden virgül kalkarsa iki anlamda da daha farklı bir anlama gelmiş oluyor. Yani yaşlı adam oluyor. Ama şu an iki kişi virgül olduğu için iki kişiden bahsetmiş bulunuyor. Yaşlı adama bakıyordu oluyor. O yüzden cümlenin anlamı burada değişir arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Aysel yalnız kalınca annesinin yanına gitti. Şimdi bir de virgülü kaldıralım. Aysel yalnız kalınca annesinin yanına gitti. Burada her türlü Aysel'den bahsediyor. Burada bir cümlenin, cümle kalktığında anlamı değişmiyor. Ama biz diğer sorulara da bakalım. Hasan bütün gün araba sürdü diyoruz. Hasan bütün gün araba sürdü. Burada da cüm-, virgül kalkarsa cümlenin anlamı değişmiyor. D şıkkına bakalım. Genç kıza baktı ve ona yaklaştı. Şimdi burada da iki tane kişi var. Bir genç var, bir de kız var. Yani genç kız değil, bir tane genç, diğeri de kız. Virgül kalkarsa yine anlam değişiyor. Ama şu ikisinde anlam değişmiyor. Sanırım bir tekrar bakacağım. Aysel yalnız kalınca annesinin yanına gitti. Hasan bütün gün araba sürdü. Burada soruda arkadaşlar ikisinin de virgül kalkınca anlamı değişmiyor. Yani cevap aslında <laughs> ikisi. Burada bir şıklarda bir yanlışlık yapılmış. Onu cümlenin ikisi de cevabı diyebiliriz. Hemen son sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisinde soyut anlamlı sözcükler bir arada verilmiştir? Soyut anlamlı elimizle hissetmediğimiz, gözümüzle görmediğimiz, kulağımızla duymadığımız e, nesnelere denir.
Dergi, somut anlam ise gözümüzle gördüğümüz, elimizde hissettiğimiz, kulağımızla duyduğumuz cümlelere, kelimelere deniliyor arkadaşlar. Hemen A şıkkına bakalım. Dergi, yüzük ve nefret. Dergi elimizle hissediyoruz. Somut, gözümüzle de görüyoruz. Yüzük yine aynı şekilde somuttur. Nefret, nefret gözümüze göremeyiz. Soyut anlamlı bir kelimedir. Ama ne diyor bize? Soyut anlamların hepsi bir arada verilmiştir diyor. O yüzden bu verilmemiş. Somut cümleler, kelimeler de var. Diğerine bakalım. Rüya, rüya soyuttur. Sevgi soyuttur. Ama yatak somuttur diyoruz ve bunu da eliyoruz. Hepsinin soyut olması gerekiyor. Kıskançlık soyuttur. Ömür soyuttur. Sonuçta dokunamıyoruz, göremiyoruz. Tepsi somuttur. Yine hepsi soyut değil. Kin soyuttur. Aşk soyuttur. Özlem yine soyuttur arkadaşlar. O yüzden D şıkkı deyip bu şekilde yazılı sorularımızı bitirmiş bulunmaktayız. Umarım bir faydası olmuştur size. Diğer yazılı sorularında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.